Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir maç oldu. Son saniyesine kadar heyecan doruktaydı. İzleyince göreceksiniz, izlediğinizde göreceksiniz zaten, görmüş olacaksınız. Kesinlikle harika bir maçtı. Yani şu an gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. İzleyin, görün, kendiniz karar verin arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. DB'lerimiz birikiyor arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Ve ardından da ekliyorum. Bazı arkadaşlar soruyor bu kadar DB'yi nasıl kasıyorsun diye, bu kadar DB nasıl topluyorsun diye. Arkadaşlar sürekli transfer atmıyorum. Farkındaysanız biriktiriyorum. İstediğim transferler geldiğinde atıyorum. Genelde stepli, adımlı transferler atıyorum ve genelde de Japon ağırlıklı transferleri atıyorum. Ve ekstra bir şey yapmıyorum. DB satın almıyorum. Oyunun verdiği DB'leri alıyorum. Görevleri hepsini yapıyorum. Eventleri yapıyorum. Bu şekilde DB kasmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi online maçımıza girelim bakalım. Rakibimiz kim olacak? Bu arada yorumlarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkürler. Yine kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular olursa elimden geldiğince yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine Blue Solid takımımızı alalım bakalım. Kazanabilirsek 2 yıldıza yükseleceğiz. Yoksa biraz daha yine bulunduğumuz yerden biraz geriye gideceğiz. Kazanırsak harika olur arkadaşlar. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. 2 yıldıza çıkarsak, orada kalırsak en azından ay sonunda bir kademe düşürdüğü için DB de veriyor bu arada. 40 DB aldıktan sonra bir kademe düşürüyor. Orada en azından bir yıldız platinyuma geçeriz. Gold'a düşmeyiz. 2 yıldıza geçebilirsem. Rakibimiz geliyor arkadaşlar. Tek yıldız Platinum 872K. Kaptanın Santana olduğu, Kulüp Santana sanırım bu. Evet, Kulüp Santana olduğu bir takım geldi. O Fest Victorino var, şeyi var. Kalede Fest Wakashimazu var. Haydi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Dünkü bağlantı sorunu bugün olmaz umarım.
よし、来い。
Ne yapar bu? Biz de şöyle yapalım hadi.
全精神を込めてこのボールを取りに行くぞ。
Yakaladık, aldık.
よし。
Bu arada akşam Kadir Gecesi, hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun arkadaşlar.
勝負だ。
来い。負けないよ。
Ne yapacağız şimdi? Şunu yapsak mecbur bunu yapacağız. Tsubasa bitti yalnız. Stamina bitti. Yine bir orada bir donma oldu, bir şey oldu gördünüz.
速いパス回しで勝負だ。
Pas atamadım.
よし、わかった。翼くん。
Ya ben yani değişik şeyler oluyor bu oyunda ya. Roberto'yu görelim bari. Roberto. O kötü yakalandık.
よし来い。負けるか。
Ha, buradan şut çekeceğiz mecbur. Başka kurtarır tarafı yok. Tsubasa'yı çok pis bitirdik ya. Kaptıktan sonra hemen yakalanmasaydık iyiydi. Boş yere staminalar gitti ya. İkinci yarı belki full power zamanı bir şeyler yapabiliriz Tsubasa'yla. Bu top buradan başka türlü çıkmazdı. Hey deyip deyip duruyor bakalım rakibimiz.
よし来い。
Yumrukla bari. Kojiro'ya gelse ne güzel olur. Yakalama yaptı.
なめる
Şansa bırakmadı. Hyuga'yla vursam da öyle yapabilecek miydin acaba? Ve uzaktan vurdum. Yakından vursam yine yapamaz Nitta'ya karşı da. Nasıl ona geldi bu top şimdi?
な。お前を徹底マーク隊。勝負だ。
Bu adam ikisine de çalım deneyecek. Bak şimdi.
俺のテクニックが止められるか。
Renk üstünlüğü bende ama yine de geçti bizi bak. Jito'ya da çalım atacak.
よし。
Onu da geçti.
俺 のテクニックが 止められるか。
Doğru tahmin ettik ama işe yaramadı. Çünkü Fest Diaz çok iyi çalımı.
よし。
それ。くそ。
Abi bir şeye de dokunun bir zahmet ya.
行くぞ。
Adam 30k vurur şimdi.
このくらい軽く決めてやるぜ。
Attı adam.
よし来い。
22k vurdu. Az vurdu sanki ya. Hadi Genzo ya, kurtar şunu.
どんな強烈なシュートでもこの腕が砕けても止める。うわあ、
Bravo Genzo.
よし。
Bravo Genzo. Roberto da top.
行くぜ。
Buradan geçirmen lazım Roberto bunu.
負けるか。よし来い。止める。
Başka çaren yok. Geçirmen lazım. Bir tek burada Diaz'dan çekiniyorum.
絶対に俺たちが勝つぞ。
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Yok abi ya. Gümüş kritik atıyor ya. İyi güzel.
くそ。よし。
Devam Roberto. Kalenin dibinden vuracağız. Çok da dibine gelmedik ama yine ceza sahasının bayağı içindeydik.
よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。行くぜ。
Evet, Tsubasa'yla birlik oldu ama gümüş kritik attı. Haydi bakalım.
よし来い。
Neyse bugün donma olmuyor arkadaşlar bağlantıda. Dün ya sıkıntı vardı ya da rakibin bağlantısında sıkıntı vardı ya da oyunda vardı, bilmiyorum.
この拳が砕けようともゴールは俺が守る。ボールは一つ、ここだ。
Kurtardı. Kojiro'ya gel. Kornere mi çıkacak? Kornere çıktı. Kojiro'yla bir deneyelim mi arkadaşlar? Deneyelim değil mi? Ama Kojiro nerede? Burada. Ben bunu nasıl yapsam ya?
そんな。
行くぞ。
負けるか。
Engelledi mi? Pas kesmeyi engellemedi ki ya.
Bu geçmez bu top buraya.
そろそろ本気でいくか。
Kaptırırız. Kayma yap hadi.
よし、ここを通す。行け、ドライ ブパス。
Her türlü aldı. Alamadı. Çok ilginç.
何？何？
Hadi yerden gel Kojiro'ya. Yerden gel. Lan ben Kojiro'ya attım.
俺が止める。
Tight interception'ını alır bu şimdi ya. Hadi Rainbow yak be. Aa, kaptırdık.
ここは任せてみるか。
Renk farkı var aslında ama yok.
もうやられてたまるか。
Yemedi.
何？
Yok ya, bu fırsatı kaçırdık ya. İyi de ben Roberto'ya atmadım ki. Hugo'ya attım kardeşim. Hugo'ya attım. Hugo'ya. Hugo'ya attım. Offside. İlk yarı bitti arkadaşlar.
そんな。
İlk yarı bitti. Rakibin yedek kalecisi kim? O Fest Hernandez. Devam edelim bakalım. Aynı kadro.
そんな。
Bizde başladı. Demin gol atsaydık çok iyi olacaktı ya.
勝負だ。
よし来い。
Engelle pas kesmesini. Evet, süper. Bravo. Şuraya Misaki'ye.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。勝負だ。
よし来い。よし来い。
Bakalım tekrar.
クリーンカットパスだ。行くよ。
Haydi, haydi Kojiro. Haydi Kojiro. Hemen vurabildik. Mouse'la zor da olsa.
俺はもう負けるのは嫌だ。
大空翼に負けるのはもうたくさんだ。
Haydi Kojiro. Haydi Kojiro, yap bir şeyler.
よし来い。
En azından enerjisini biraz düşürdük Wakashimazu'nun.
この拳が砕けようともゴールは俺が守る。ボールは一つ、ここだ。
İşte bu be! İşte bu Kojiro Hyuga! Bravo Hyuga sana!
相手が戦意をなくすまで攻めまくるんだ。
Şimdi çok iyi defans yapmam lazım arkadaşlar. Bas! Bas! Lan lan onda yakalanma ya.
行くぞ。
Adam iyi geçirdi pası ya.
そろそろ本気で行くか。
Oo. Hapı yuttuk.
行くよみんな。おう、行くぜ。
Ya bu ver kaç şut olayından gerçekten tiksinti geldi artık ya. Tiksinti geldi ya. Hakikaten tiksindirdiniz ya.
俺も翼を広げて大空に羽ばたく。
Abi ne kadar çok ya bu ver kaç şut. Bıktırdı ya.
よし来い。
Nasıl kurtaracaksın abi?
どんな強烈なシュートでもこの腕が 砕けても止める。
Aldı içeri.
いやー、しまった。
Yani. Fest kaleci lazım abi.
行くぜ。
そんな。
Şu 0-1 Genzo olsa yer mi hiç? Mümkün mü yani?
よし来い。
Bravo, yine engelledin.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Akıllı oynamamız lazım.
よし、ここを通す。そんな。ドライブパス。
行くぜ。
そんな。行くぞ。
負けるか。なめるな。
Haydi, haydi Misaki.
クリーンカットパスだ。そんな。
Haydi Misaki. Yerden gel. Yerden gel. Havadan geldi ya. Önüme alsam şutumu engelleyecek.
行くぜ。
Hadi Nitta, güveniyorum sana.
必ず通す。届け、タイガーパスだ。
Güveniyorum sana.
何？
勝負だ。何？
Güveniyorum sana.
行くぜ。
Haydi Nitta. Haydi Nitta.
行くぜ。
俺の実力を見せてやるぜ。
Haydi Nitta. Haydi Nitta, gözünü seveyim, at şu golü. At şu golü.
よし、来い。この拳が砕けようとも、ゴールは俺が守る。ボールは一つ、ここだ。
Kurtardı ya. Tsubasa neredesin? Tsubasa neredesin?
行くぞ。
来い。
Sen bunu geçersin Tusu. Sen bunu geçersin Tusu.
行くぜ。
Haydi Tsubasa. Haydi Tsubasa.
美咲君、速い両足で勝負だ。
Haydi Tsubasa.
よし、わかった。翼君。
何？
İşte bu. İşte bu. Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Haydi Tsubasa göster. Haydi Tsu. Gol geliyor mu? Bekliyoruz.
そんな。
よし来い。
İşte bu be, işte bu, işte bu.
サッカー グラウンドす べてがボールに学んだ。
Kralsın kral.
そんな。
スカイダイブシュートだ。何？よし。
Dayanmamız lazım. Ver kaça girecek? Ben takımı geri çekeceğim, pres yapmasın. Evet, bitirdik. Taktikle bitirdik. Bitti. Ya bitti, bitti. Bitti. Kazandık hadi.
そんな。
İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Görüyorsunuz oyun eserim.
ありがとう。
Evet, centilmence bir maç olsun.
あ りがとう。これはみんなの力で勝ち取った 勝利なんだ。
Harika bir maç oldu. Son saniyeye kadar. DB'mizi de alalım. Yetmedi mi? İşte ikinci Platinum ikinci seviyeye geçiyoruz. 5 DB daha kazandık. Kıl payı geçtik yalnız, ucundayız. Her an düşebiliriz yani. Ana menüye dönelim. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir maç oldu. Son saniyesine kadar heyecan doruktaydı. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki videoları beğeniyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.